Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizinle yazım kurallarından sınavlarda çıkmış 12 soruya bakacağız. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır demiş. A şıkkında Zeynep Hanım yarın önemli bir konferans verecek. Zeynep Hanım derken özel isimle birlikte kullanılan saygı ve ünvan sözcüklerinin ilk harfinin büyük yazılması gerekiyordu. Fakat burada gördüğünüz gibi küçük harfle yazılmış hanım. O yüzden burada bir yazım yanlışı vardır diyoruz. Birinci sorumuzun cevabı A. Peki B, C, D'ye de bakalım. B şıkkında Ekim'in E'si büyük yazılmış. Önünde bir sayıyla birlikte veriliyorsa, önünde bir sayıyla birlikte ay ismi veriliyorsa ay isminin ilk harfi ya da gün isminin ilk harfi büyük yazılır. C'de Fatma teyzemin yemekleri çok güzeldir demiş. Teyze akrabalık bildiren bir sözcük olduğu için ilk harfinin küçük yazılması normal. Bu da doğrudur. D şıkkında Ankara Kalesi en çok ziyaret edilen yerlerdendir demiş. Özel isimle birlikte kullanılan yer isimlerinin ilk harfi büyük yazılır. Ankara ile birlikte kullanıldığı için Ankara Kalesi'ndeki K'nin de büyük yazılması doğru. Herhangi bir hata yok. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak. İkinci soruya geldik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır demiş. A şıkkında bu çiçekler yalnızca dağ eteklerinde yetişir derken burada herhangi bir yanlış yok. B şıkkında Orhan Kemal 15 Eylül 1914'te dünyaya gelmiştir demiş. Ay isminin ilk harfi büyük yazılmış. Çünkü sayıyla birlikte verilmiş. Burada da herhangi bir hata yok. C şıkkında genç tıp dergisini alıp birkaç makale okudu. Birkaç derken gençler birkaç daima bitişik yazılır. Burada bir yazım yanlışı var. D şıkkında son yıllarda THY'nin yolcu sayısı çok arttı demiş. Burada da herhangi bir hata yok. Yazım yanlışının olduğu şık C şıkkı olacak. Üçüncü soruya geldik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur demiş. Baktığımızda Kütahya'ya giderken yakıtı bittiği için yolda kaldı.
D'da burada ayrı şekilde yazılmış. D'da'nın bağlaç mı yoksa ek mi olduğunu nasıl anlayacağız? D'da'yı cümleden çıkaracağız gençler. D'da'yı çıkarttığımızda anlam bozulmuyorsa bağlaçtır ve ayrı yazılır. Anlam bozuluyorsa ektir ve bitişik yazılır. A şıkkına bakalım. Kütahya'ya giderken yakıtı bittiği için yol kaldı. Anlam bozuldu. Bozulduğu için ektir. Bitişik yazılması gerekir. O yüzden burada yazım yanlışı vardır diyoruz. B şıkkına baktık. Ya sunumunu hazırlarsın ya da toplantıya katılamazsın. Ya da her zaman ayrı yazılır gençler. Zaten direkt olarak bunun yanlış olduğunu görüyoruz. Ya da bir bağlaçtır ve ayrı yazılır. C şıkkına geldik. Bana kalırsa kardeşime 20 lira da yeter. Buradaki DDA'yı çıkarıp öyle okuyalım. Bana kalırsa kardeşime 20 lira yeter. Anlam bozulmadı. Anlam bozulmuyorsa DDA bağlaçtır ve ayrı yazılması gerekir. Fakat burada bitişik yazılmış. Burada da bir yazım hatası var. D şıkkına geldik. Aylarca sulamasam da bu çiçek yine solmaz. DDA'yı çıkaralım cümleden. Aylarca sulamasan bu çiçek yine solmaz. Cümle bozulmadı. Anlam korundu. O yüzden DDA bağlaçtır ve ayrı yazılır. Burada da bağlaç ve ayrı yazılmış gördüğünüz gibi. O zaman D şıkkında herhangi bir yazım yanlışı yoktur diyoruz. Üçüncü sorumuzun cevabı D. Geldik dördüncü sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır demiş. Verdiği öğüdü bizzat tutan bunu başkasına da dinletebilir. DDA'yı çıkaralım, öyle okuyalım cümleyi. Verdiği öğüdü bizzat tutan bunu başkasına dinletebilir. Cümlede anlam bozulmadı. Bozulmadıysa bağlaçtır. Ayrı yazılır. Doğru. Kendine dost olan bilin ki herkese dosttur. Burada gençler ki'yi görüyoruz. Ki'nin olduğu yere ler ekini getirelim. Ki'nin olduğu yere ler, lar ekini getiriyoruz, çoğul ekini. Ve sadece bu sözcüğü okuyoruz. Okuduğumuzda eğer anlamlıysa ki bitişik yazılır. Anlamsızsa ayrı yazılması gerekir. Bilinkiler diye bir sözcük olmayacağı için, anlamsız olduğu için ayrı yazılması gerekiyor. Ama burada bitişik yazılmış. Burada bir yazım yanlışı var. Yazım yanlışı olduğu için cevabımız B şıkkı oldu. Burada her şey C şıkkında ayrı yazılır. Şey her zaman ayrı yazılır zaten. D şıkkına baktığımızda ise Galiba burada da bize yalnızın yazımına bakmamız istenmiş. Yalnız L önde olacak. Doğru. Yalından geliyor çünkü. Geldik 5. sorumuza. Bu cümledeki yazım yanlışının bir benzeri aşağıdakilerin hangisinde vardır? Üst tarafta yazım yanlışı nerede var? Hemen bakalım şöyle gençler. Ankara Kalesi derken özel isimle birlikte kullanılan burada bir yer ismi var gördüğünüz gibi. Yer isminin de ilk harfi büyük olmalıydı. Bir yapı ismi var. Peki aşağıda aynı hata nerede var? Hemen bakalım. Evet, C şıkkında görüyoruz. Dicle Irmağı derken Dicle özel isim. Özel isimle birlikte kullanılan burada bir coğrafi yer ismi var. Irmağın ı'sı da büyük olmalıydı. O yüzden burada benzeyen C şıkkı. 5. sorunun cevabı C olacak. Geldik 6. sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yoktur? Evet, yazım yanlışı olmayanı bulacağız. A şıkkında bu soruyu Hasan Bey'e sormuştu derken özel isimle birlikte kullanılan saygı ve ünvan ifadelerinin ilk harfleri büyük olurdu. Burada bir yazım yanlışı var. B şıkkında çocuklar el ele tutuşup Mogan Gölü'nü gezdi derken Mogan, M'si büyük özel isim, onunla birlikte kullanılan coğrafi yer isminin de ilk harfinin büyük olması gerekiyordu ama küçük yazılmış. O yüzden burada da bir yazım yanlışı var. C şıkkında raftan Ayaşlı ve Kiracıları romanını alıp okumaya başladı derken romanın R'sinin büyük olması gerekmiyor. Romanın R'si küçük olacak. O yüzden burada da bir yazım yanlışı var. D şıkkında ise akşam Diyar Diyar Anadolu programını izlemişlerdi derken herhangi bir yazım hatası yok. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak. Geldik 7. sorumuza. 7. sorumuzda bu metindeki numaralanmış yerlerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır demiş. Şimdi yazım yanlışı olan bölüme bakacağız. Mayıs'ın yanına bir numaraya Mayıs'ı koymuş. Gördüğünüz gibi Mayıs bir ay ismi. Önünde bir sayı olsaydı Mayıs'ın M'si büyük olacaktı. Fakat sayı olmadığı için küçük yazılmış. Bu doğru. DDA'ya bakalım. DDA'yı cümleden çıkarıp cümleyi tekrar okuyalım. Tut ağacının altında temiz bir asrın üstünde serdiği kırmızı şiltesinde oturan ablam sevimli kedisi Mercan ile oynuyordu. Evet, anlam bozulmadı. DDA nasıl yazılmalıydı? Ayrı yazılmalıydı. Anlam bozulmuyorsa DDA ayrı yazılır ve bağlaçtır. Fakat burada bitişik yazılmış şuradaki işaretten gördüğünüz gibi, kısa çizgiden gördüğünüz gibi. O yüzden bizim cevabımız yazım yanlışı olan şık B şıkkı olacak. 7. sorunun cevabı B. Kedinin ismi olduğu için, özel isim olduğu için Mercan'ın M'si büyük.
4 numarada hafifçe doğru yazılmış. Burada da bir hata yok. Geldik 8. sorumuza. Bu metindeki altı çizili sözlerin hangisinde yazım yanlışı vardır demiş. Yazım yanlışı olanı bulacağız gençler. Evet, hemen gözümüze çarptı. Ay çiçeği derken gençler ay çiçeği bitişik yazılır ama burada ayrı yazılmış. O yüzden cevabımız C şıkkı, yani 3 numarada yazım yanlışı vardır diyoruz. 9. Bu metinde numaralanmış sözlerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır demiş. Baktığımızda TÜBİTAK'ın derken yazımı ve getirilen ek doğru getirilmiş. Burada bir hata yok. 2 numaraya baktığımızda Kocaeli Bilim Merkezi derken burada da herhangi bir hata yok. Bir kurum kuruluş adı verdiği için ilk harfler büyük yazılır. Doğru. 18 Nisan 2015 T demesi gerekirken burada 2015 D demiş. Yani ünsüz benzeşmesini yapmamış. O yüzden burada bir hata var. Cevabımız C şıkkı olacak. Geldik 10. sorumuza. Bu metindeki altı çizili yerlerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır demiş. Büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık hemen bir numarada gözüme çarptı. Gençler, yön bildiren sözcükler kuzey, güney, doğu, batı, kuzeydoğu, kuzeybatı, güneydoğu, güneybatı gibi yön bildiren sözcükler yer isminin önüne gelirse büyük yazılır. Yer isminden sonra gelirse küçük yazılır. Burada Ankara yer ismi, yer isminin önüne geldiği için büyük yazılması gerekiyordu. Ama gördüğünüz gibi küçük yazılmış. Büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık var. 10. sorumuzun cevabı A olacak. Geldik 11. sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır demiş. Bakalım. A. Çocuklar traktörün kasasına sevinçle bindi. Herhangi bir hata yok. B. Bu olay onu gerçekten telaşlandırmıştı. Ten, evet, yine ünsüz benzeşmesini yapmamış. Fıstıkçı Şahap ile biten bir kelimeden sonra ne oluyordu? PÇTK, yani PÇTK ünsüzlerinden birisiyle bitmesi gerekiyor. Fakat bu D, T olmalıydı. Olmamış. Burada bir yazım yanlışı var. Cevabımız Bursa olacak. Cezaevi bitişik yazılır. Doğru, herhangi bir hata yok. D şıkkında da muayene bu şekilde yazılır. Herhangi bir hata yok. 12. sorumuza geldik. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır?
Evet, D şıkkına bakalım. Hemen gördük. Anadolu'nun doğusuna demiş. Ne demiştik? Yer isminden önce gelseydi yön isimleri büyük yazılır. Yer isminden sonra gelirse küçük yazılırdı. Ama doğunun D'si büyük yazılmış. Burada bir yazım yanlışı var. Cevabımız D şıkkı olacak. A şıkkına bakalım. A şıkkında Semih amca derken akrabalık isimlerini küçük yazılırdı. Küçük yazılmış. Doğru. Lale Festivali 25 Haziran'da derken festival adı büyük yazılır. Doğru. 25 Haziran derken sayı olduğu için Haziran'da büyük yazılır. Doğru. Dün ilk defa Van kedisi gördüm demiş. Gençler, bir yer bir şeyiyle ünlüyse ünlü olduğu şeyin ilk harfi küçük yazılır. Van kedisi derken kedinin k'si küçük yazılacak. Ya da Brüksel lahanası derken lahananın l'si küçük yazılacak. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacak. Evet gençler, testimiz bitti. Bazı sınavlarda çıkmış olan yazım kuralları ile ilgili 12 soruyu burada çözmüş olduk. Hepinize başarılar. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere.